Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı kazanım kavrama testlerinin çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. Bu dersimizde de on dokuzuncu testin çözümlerini yapacağız. Konumuz oran orantı. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Bir çiftlikteki bir deposu seksen hayvana yirmi beş gün yetmektedir. beşinci günün sonunda hayvanlardan onu satılmış, otuzu da başka bir çiftliğe gönderilmiştir. Buna göre son durumda depoda kalan su çiftlikteki hayvanlara kaç gün yeter demiş. Çocuklar, başlangıçta seksen hayvan var. Buradan başlayacağız. yirmi beş gün yetecek kadar su var. Sonra aradan beş gün geçiyor. beş gün sonrasına gidelim. beşinci günün sonunda yirmi günlük suları kalmışken yine seksen hayvan var. Bakın giden falan yok. seksen hayvana yirmi günlük yetecek kadar su varken işte beşinci günün sonunda on hayvan satılmış, otuzu da başka çiftliğe gönderilmiş. Dolayısıyla on artı otuzdan kırk hayvan eksildi ve geriye kırk hayvan kaldı. Bakın yirmi günlük suları vardı seksen hayvana yetecek kadar. Sonra o gün kırkı gidince kırk hayvan kaldı. İşte bu kalan yirmi günlük su kalan hayvanlara kaç gün yeter diyoruz. Orantıyı kurduktan sonra hayvan sayısı azalırsa daha fazla gün yeter. Gün sayısı artar. Dolayısıyla biri art-, azalırken diğeri artıyorsa ters orantı vardır. Ters orantı varsa yan yana çarpımlar eşittir. kırk ile x'in çarpımı yirmi ile seksenin çarpımına eşittir. Her iki tarafı da kırka bölersek buradan x eşittir. yirmi ile kırkı sadeleştirdiğimizde bir bölü iki, sekseni de ikiye bölersek kırk. Kalan hayvanlara kırk gün yeter diyoruz. Cevabımız D seçeneğidir. İkinci sorumuz dört, altı ve on yaşlarındaki üç çocuğa altı yüz yirmi T L yaşlarıyla doğru orantılı olacak şekilde paylaştırılmak istenirken yanlışlıkla ters orantılı olarak paylaştırılmıştır. Buna göre altı yaşındaki çocuk kaç Türk lirası fazla para almıştır demiş. Çocuklar, öncelikle doğru orantılı olarak dağıtalım. Doğru orantılı dağıttığımızda küçük çocuk dört K, yani yaşının dört yaşında olduğu için dördün katı kadar. Ortanca çocuk altı K, büyük çocuk da on K kadar para alır. E bunların toplamı yani dört K artı altı K artı on K eşittir altı yüz yirmi T L olacak aldıkları paraların toplamı. Buradan K'yı bulalım. on altı, yirmi. yirmi K eşittir altı yüz yirmiye. Her iki tarafı da yirmiye bölersek bir K eşittir otuz bir çıkar. Bakın burada doğru orantılı dağıtıldığında küçük çocuk dört çarpı otuz birden ne alacaktır? yüz yirmi dört lira. Ortanca çocuk altı çarpı otuz birden yüz seksen altı lira. Büyük çocuk da on çarpı otuz birden üç yüz on lira alacaktır. Bunların toplamı da zaten altı yüz yirmi lira. Şimdi ortanca çocuk yanlışlıkla kaç para fazla aldı ona bakacağız. Ters orantılı olarak dağıtalım. Ters orantılı dağıtıldığında dört yaşındaki çocuk K bölü dört lira, altı yaşındaki çocuk K bölü altı lira, on yaşındaki çocuk da K bölü on lira alacak. Bunların toplamı da altı yüz yirmi lira yine. Buradan K'yı bulalım. K bölü dört artı K bölü altı artı K bölü on eşittir altı yüz yirmi lira. Paydalarını eşitleyelim. altmışta eşitlenir. on beşte genişletelim. on ile genişletelim. altı ile genişletelim. on beş K artı on K artı altı K bölü altmış eşittir altı yüz yirmi olur. Buradan on beş, yirmi beş, otuz bir K bölü altmış eşittir altı yüz yirmidir. altı yüz yirminin paydası bir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda otuz bir K eşittir altı yüz yirmi çarpı altmışa olur. Buradan her iki tarafı da otuz bire bölersek K'yı altı yüz yirmi ile otuz biri sadeleştirelim. yirmi bölü birdir. yirmi çarpı altmış da bin iki yüzdür. bin iki yüz olarak buluruz. K'yı ortanca çocukta bin iki yüz olarak yazarsak bin iki yüzün altıya bölümü nedir? iki yüzdür. iki yüz T L alır. Bakın birincisinde doğru orantılı dağıtılmıştı. yüz seksen altı lira almıştı. İkincisinde ters orantılı dağıtılınca iki yüz lira aldı ortanca çocuk. Yani altı yaşındaki çocuk. Aradaki fark iki yüzden yüz seksen altıyı çıkaralım. on dört T L olur. on dört lira fazla almıştır. Cevabımız A seçeneği olur. Üçüncü sorumuz, aşağıda farklı markalardaki kilim dokuma makinelerinin bir dakikada dokuma yapabildiği ip miktarı ve çalıştığı her dakika için ödenen kira ücreti verilmiştir. Buna göre iki yüz kırk metre kilim dokumak için hangi marka makine tercih edilirse ödenecek ücret en az olur demiş. Evet, bir dakikada dört metre dokuyormuş A marka ve bir dakikalık kira ücreti de üç T L'ymiş. Diğer markalarda bu şekilde verilmiş. Şimdi çocuklar bir dakikadaki maliyetlerini bulursak hangisinin en uygun olduğunu bulmuş oluruz. Bunu bulmak için de ne yapalım? Fiyat miktar oranı yapalım.
A marka için üç T L dört metresi. Ondalık gösterime çevirirsek yirmi beş ile genişletelim. yetmiş beş bölü yüz olur. A marka sıfır tam yüzde yetmiş beş T L'ye mal oluyormuş bir dakikalık kira ücreti. B marka için yine fiyat dört T L, altı metre dokuyor. dördü altıya böleceğiz. Burada altıyı genişleterek paydasını on yüz bin yapamadığımız için payını paydasına bölerek ondalık gösterime çevireceğiz. dörtte altı yok. Yanına bir sıfır yazacağız. Buraya da bir sıfır virgül. kırkta altı altı kere. altı kere altı otuz altı. dört kaldı. Yine bir sıfır verdim. Yine altı kere. Yine otuz altı. Yine dört kaldı. Yanına bir sıfır verdim. Yine altı kere. Gördüğünüz gibi altı olarak gidiyor. Devirli oldu. sıfır tam onda altı altı devirli. Bu kadar liraya yaklaşık sıfır tam yüzde yetmiş liraya diyebiliriz. Yuvarlarsak. C marka ise altı T L'ye sekiz metre dokuma yapıyor. Paydasını yüz yirmi beş ile çarparsak ne olur? bin olur. altı ile de yüz yirmi beşi çarparsak yedi yüz elli olur. Bunu da sıfır tam yüzde yetmiş beş ya da binde yedi yüz elli, bu sıfırın bir değeri yoktur, T L diyebiliriz. D markada, şurada hesaplayalım D markayı da, dört buçuk metreyi dört buçuk T L'ye beş metre dokuyor. Paydasını on yapmak için iki ile genişletelim. dokuz bölü on olur. Bu da çocuklar sıfır tam onda dokuz T L'ye mal etmiş olur. Burada en uygun sıfır tam yüzde yetmiş beş, sıfır tam yüzde yetmiş beş, sıfır tam onda dokuz. Bakın sıfır tam onda altı, altı devirli B markadır. Cevabımız B seçeneği olur. Dördüncü sorumuz, yaş kayısı dalından koparılıp kurutulduktan sonra kütle olarak azalırken fiyat olarak artar. iki yüz elli gram yaş kayısı kurutulduğunda yüz elli gram gelmektedir. Yaş kayısının kilogramı otuz T L'dir. Buna göre zarar edilmemesi için bir kilogram kuru kayısı en az kaç Türk lirasına satılmalıdır demiş. Çocuklar bir kilogram yaş kayısı otuz T L'ymiş. iki yüz elli gramı kaç T L olur? Öncelikle onu bulalım. Bu arada bir kilogram bin gramdır. bin gramı otuz T L ise iki yüz elli gramı kaç T L'dir? Tabi bu yaş kayısı için. Çapraz çarpımlar birbirine eşittir. bin çarpı x eşittir iki yüz elli çarpı otuz. Her iki tarafı da bine bölersek iki yüz elli ile bini sadeleştirdiğimizde bir bölü dört olur. otuzu da dörde böldüğümüzde yedi tam onda beş çıkar. yedi buçuk T L. iki yüz elli gram yaş kayısı yedi buçuk T L imiş. Bu ne demektir? iki yüz elli gram yaş kayısı kurutulduğunda yüz elli gram gelmekte. O zaman yüz elli gram kuru kayısı yedi buçuk T L demektir. Zarar edilmemesi için bir kilogramının kaça satılması gerekir? bir kilogram bin gramdır. bin gram kuru kayısının kaç liraya satılması gerekir? Yine çapraz çarpımlar birbirine eşit. yüz elli çarpı x eşittir yedi tam onda beş çarpı bin. yedi tam onda beşi bin ile çarptığımızda bakın buraya bir sıfır sildiğimizde yetmiş beş olur. Virgül bir basamak sağa kayar. yüz ile çarpılırsa da yedi bin beş yüz olur. yüz elli x eşittir yedi bin beş yüz ise her iki tarafı da yüz elliye böldüğümüzde buradan elli buluruz. Eğer kuru kayısının kilogramı elli T L'ye satılırsa zarar edilmemiş olur. Cevabımız B seçeneğidir. Beşinci sorumuz otuz kişilik bir izci kampında herkese günlük aynı miktarda yiyecek verilmektedir. on kişiye seksen yedi gün yetecek olan yiyecekler kamptaki bütün izcilere kaç gün yeter? on kişiye seksen yedi gün yetecek kadar yiyecek varmış. Kamptaki izci sayısı toplamda otuz kişi. otuz kişiye bu yiyecekler kaç gün yeter diyoruz. Tabi izci sayısı artınca gün azalır. Yani daha kısa sürede tükenir yiyecekler. Ters orantı vardır. Ters orantı varsa yan yana çarpımlar birbirine eşittir. otuz ile x'in çarpımı on ile seksen yedinin çarpımına eşittir. Her iki tarafı da otuza bölersek buradan x on ile otuzu sadeleştirelim. bir bölü üç. seksen yediyi de üçe bölersek yirmi dokuz gün yeter diyoruz. Cevabımız B seçeneği olur. Altıncı sorumuz bir terzi yüz altmış santimetre uzunluğundaki kumaşı üç ve beş ile orantılı olacak şekilde iki parçaya ayırıyor. Daha sonra bu parçalardan uzun olanı iki ve üç ile ters orantılı olacak şekilde tekrar iki parçaya ayırıyor. Buna göre elde edilen üç parça kumaşın uzunluklarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Evet, yüz altmış santimetrelik kumaşı üç ve beş ile orantılı olacak şekilde iki parçaya ayırıyorsa büyük parça beş kat, küçük parça da üç kat olacak demektir. Bunların toplamı nedir? sekiz kat. sekiz K yüz altmış santimetreye eşit demektir. sekiz K eşittir yüz altmış ise her iki tarafı da sekize böldüğümüzde bir K eşittir yirmi çıkar.
Bakın büyük parça beş kattı. beş çarpı yirmiden yüz santimetre olacak. Küçük parça üç çarpı yirmiden altmış santimetre olacak. Sonra bu parçalardan uzun olanı, yani yüz santimetrelik olanı ters orantılı olarak dağıtıyor, bu sefer de kesiyor. iki ve üç ile. Çocuklar ters orantılı paylaştırılacaksa eğer büyük parça K bölü iki olacak. Küçük parça da K bölü üç oranında kesilecek. Bunların toplamı da yüz santimetre. K bölü iki artı K bölü üç eşittir yüz ise buradan K'yı bulalım. Paydaları eşitliyoruz. Burayı üç ile burayı iki ile genişletelim. üç K artı iki K bölü altı eşittir yüz olur. Buradan beş K bölü altı eşittir yüz ise içler dışlar çarpımı yaptığımızda beş K eşittir beş yüz olur. Her iki tarafı da beşe bölersek K eş, pardon altı yüz olur. altı ile çarptık altı yüz. Her iki tarafı da beşe bölersek yüz yirmi çıkar. bir K yüz yirmi. Uzun parça K bölü iki idi. yüz yirmi bölü ikiden altmış santimetre olacak. Kısa parça da yüz yirmi bölü üçten kırk santimetre olacak. Şimdi bakalım, iki parçanın uzunluğu aynıdır demiş. İki parçanın uzunluğu aynı olan var mı? Var. Bakın burada şu şekilde gösterelim. İlk kestiğimiz bir parçayla sonradan kestiğimiz bir parça altmış altmış uzunlukları aynı. Bu ifade doğrudur. Parçalardan en kısa olanı kırk santimetredir. Evet, burada bu ifade de doğrudur. En kısa ile en uzun parçanın uzunluğu toplamı seksen santimetredir. Burada en uzun parça altmış santimetre oldu kesildikten sonra. En kısa parça da kırk santimetre oldu. Toplamları yüz santimetredir. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Cevabımız C seçeneği olur. Parçalardan en uzun olanı altmış santimetredir. Evet, en, en uzunu altmış santimetre gördüğünüz gibi. Yedinci sorumuz, bozuk bir tartı tüm kütleleri aynı oranda hatalı tartmaktadır. Kütlesi altmış kilogram olan Burhan bu tartıda seksen kilogram olarak tartılmıştır. Buna göre kütlesi seksen kilogram olan Ramazan bu tartıda kaç kilogram olarak tartılacaktır demiş. altmış dört kilogramı seksen kilogram olarak tartıyorsa seksen kilogramı da hatalı tartacaktır. Kaç kilogram tartar diyoruz. Aynı oranda hata yapacaktır çocuklar. Yani bu miktar arttığı zaman hatalı miktar da artmış olacak. Doğru orantı vardır. Doğru orantı varsa çapraz çarpımlar birbirine eşittir. altmış dört çarpı x eşittir seksen çarpı seksene. Her iki tarafı da altmış dörde bölersek sadeleştirelim. altmış dördü sekize böldüm sekiz, sekseni sekize böldüm on, sekizi sekize böldüm bir, sekseni sekize böldüm on, on çarpı ondan yüz olur. Cevabımız D seçeneğidir.
Sekizinci sorumuz, aşağıda fiyatları verilen dört tür çikolatanın her biri kullanılarak karışık çikolata paketleri hazırlanmıştır. Çikolata paketlerindeki her çikolata türünün fiyatları birbirine eşittir. Buna göre bu karışık çikolata paketleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Evet, çikolatalardan bir tanesinin fiyatlarını vermiş her birinin. Şimdi çocuklar burada diyor ki çikolata paketlerindeki her çikolata türünün fiyatları birbirine eşittir. Yani e, bunlardan adet olarak kaçar tane koyarsak fiyatları birbirine eşit olur. iki, üç, altı ve dördün ortak katı nedir? yirmi dörttür. Biz şuraya şöyle diyelim. Paketlerdeki miktarlarını yazalım. Paketteki sayıları fındıklının dört çarpı altı olursa yirmi dört T L olur. Paketteki fiyatı yirmi dört T L olur. altı tane olacak fındıklıdan bir pakette. Sütlüden altı çarpı dört tane olursa yirmi dört T L olur. Bakın fiyatları eşit olur. Fıstıklıdan yirmi dört üçe böldüğümüzde sekiz. sekiz tane olmalıdır. sekiz çarpı üçten yirmi dört T L olur. Sadeden de on iki tane olursa toplam tutar yirmi dört T L olur. Biz burada çikolata paketlerindeki her çikolata türünün fiyatları birbirine eşittir ipucundan yola çıktık. Hepsinin de fiyatları yirmi dörder lira. Sadece bu paketlerdeki sayıları farklı. Şimdi bakalım A seçeneğinde fındıklı çikolata miktarı sade çikolata miktarının yarısıdır. Fındıklı altı tane, sade on iki tane. Evet, altı on ikinin yarısıdır. Bu ifade doğrudur. B seçeneğinde sade çikolata miktarı sütlü çikolata miktarının üç katıdır. Sade on iki tane, yazalım on iki. Sütlü dört tane, böldüğümüzde evet üç katı. Bu ifade de doğru. C seçeneğinde fındıklı çikolata miktarı fıstıklı çikolata miktarından fazladır. Fındıklı çikolata miktarı altı tane, fıstıklı çikolata miktarı sekiz tane. İşte bu ifade yanlıştır. Çünkü fındıklı fazla değil, fıstıklı daha fazla. Cevabımız C seçeneği olur. Dokuzuncu sorumuz, Aslı bir buçuk saatlik bir diziyi video normal oynatma hızında izlemek yerine oynatma hızını normal hızın bir buçuk katı olarak olacak şekilde ayarlayarak izlemeye karar vermiştir. Buna göre Aslı diziyi izlemeyi kaç dakikada bitirir demiş. Bir buçuk saati öncelikle dakikaya çevirelim. doksan dakika. Bakın Aslı doksan dakikada bu oynatma hızıyla, yani oynatma hızı bir iken, bire bir iken normal oynatma hızı birdir. bire bir iken doksan dakikada izliyor. Bu hızı bir buçuk katına çıkarırsa, yani bir buçuk oynatma hızına çıkarırsa, bir oynatma hızı diyelim. Bir buçuk oynatma hızına çıkarırsa Acaba kaç dakikada izlemiş olur diyeceğiz. Tabii oynatma hızını artırırsa çocuklar daha kısa sürede biter. Süre kısalır. Ters orantı vardır. Ters orantı varsa x ile bir buçuğun çarpımı doksan ile birin çarpımına eşittir. Her iki tarafı da bir buçuğa bölersek doksanın bir buçuğa bölümü, burada şu şekilde bir açıklayalım. doksan bölü bir buçuk ifadesinde doksanın sağına bir virgül bir de sıfır koyarsak virgülden sonraki basamak sayıları eşit olduğunda, bire bir olduğunda artık virgül yokmuş gibi bölebiliriz. Yani dokuz yüz bölü on beş yapabiliriz. dokuz yüzü on beşe böldüğümüzde de altmış çıkar. altmış dakikada bitirir. Cevabımız A seçeneği olur. onuncu sorumuz M artı üç bölü kırk sekiz eşittir üç bölü dört ve N eksi dört bölü dört eşittir M bölü üç ifadeleri veriliyor. Buna göre M bölü N aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Burada önce M'yi bulalım. Tabi bu orantıda içler çarpımı dışlar çarpımına eşittir. Yani dört ile M artı üçün çarpımı eşittir üç ile kırk sekizin çarpımına. dördü parantezin içerisine dağıtalım. dört çarpı M dört M. dört ile üçü çarptık. Artı on iki eşittir. üç ile kırk sekizi çarptığımızda yirmi dördün dördü elde var iki, on iki, on dört, yüz kırk dört. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. on ikiyi karşıya atıyoruz yüz kırk dördün yanına eksi on iki olarak. Burada dört M kaldı. dört M eşittir. yüz kırk dörtten on iki çıkarsa yüz otuz iki. Her iki tarafı da dörde böldüğümüzde M'yi otuz üç olarak buluruz. Şimdi M yerine otuz üç yazalım ve ikinci ifadede N'yi bulalım. Yine içler dışlar çarpımı yapacağız. üç ile n eksi dördün çarpımı eşittir dört ile otuz üçün çarpımına. Her iki tarafı da üçe bölerek çocuklar buradan üçten kurtulabiliriz. Bakın bu çarpan üçü sadeleştirmek için her iki tarafı da üçe böldüm. N eksi dört eşittir. otuz üç ile üçü sadeleştirdiğimizde otuz üçü üçe böleriz. on bir. dört çarpı on bir de kırk dört olur. dördü karşıya atarsak eksi dördü artı dört olarak kırk dördün yanına burada n kalır. N eşittir kırk sekiz olur. Bize m bölü n oranını sormuş. M otuz üç, n de kırk sekiz olduğuna göre sadeleştirelim. otuz üçü üçe bölelim. on bir. kırk sekizi üçe bölersek on altı olur. on bir bölü on altıdır. Cevabımız D seçeneği olur.
on birinci sorumuz, bir kapta yüz mililitrelik bir sıvı vardır. Bu kapta bulunan sıvının bir kısmı hacimleri verilen aşağıdaki deney tüplerine hacimleriyle doğru orantılı olacak şekilde paylaştırılacaktır. Paylaşım yapıldıktan sonra tüplerdeki sıvı miktarı ile kapta kalan sıvı miktarı mililitre cinsinden doğal sayı olmaktadır. Paylaşım yapıldıktan sonra kapta kalan sıvı miktarı en az olduğuna göre kapta kalan sıvı miktarının hacminin herhangi bir deney tüpünde boş kalan kısmın hacmine oranı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. yüz mililitre bir sıvı var ve bu kaplara orantılı olarak dağıtacağız. Çocuklar burada bakın elli mililitre, otuz mililitre, kırk mililitrelik hacimleri var. Yani bu kaplar beşin katı mavi kap, işte üçün katı kadar pembe kap, dördün katı kadar da yeşil kap sıvı alabiliyormuş. Burada hepsini bilmeyelim. Biz orantılı olarak dağıtacaksak eğer mavi kaba beş K, beşin katı sayıda, e, pembe kaba üç K, yeşil kaba da dört K miktarında sıvı koyabiliriz. Bunların toplamı, yani bu bizim kabımızdan bu üç kaba aktarılacak olan toplam sıvı beş K artı üç K artı dört K eşittir. Ne olacaktır? on iki K. on ikinin katı miktarında olacaktır. yüz mililitreye on ikinin katı en yakın nedir? Çünkü yüz mililitreden en az sıvı kalmasını istiyoruz. on ikinin altı katı doksan, pardon sekiz katı doksan altıdır. Eğer biz doksan altı mililitre sıvıyı bu kaplara paylaştırırsak başlangıçtaki kapta en az miktarda sıvı kalır. Yani yüzden doksan altıyı çıkardığımızda dört mililitre sıvı kalır. Peki biz bir K'yı sekiz olarak alacağız. Mavi kaba beş K sıvı koyacaktık. beş çarpı sekizden kırk mililitre sıvı koymalıyız. elli mililitrelik hacmi var. Boş kalan kısımda ne olacaktır? elliden kırkı çıkardığımızda on mililitre olacaktır. Burası boş kalacaktır. Pembe kaba üç K sıvı koyacaktık. üç çarpı sekizden yirmi dört mililitre sıvı koyarız. otuz mililitreden yirmi dört mililitreyi çıkardığımızda altı mililitrelik bir boşluk kalır. Yeşil kaba dört K sıvı koyacaktık. dört çarpı sekizden otuz iki mililitre sıvı koyarız. kırktan otuz ikiyi çıkardığımızda sekiz mililitrelik bir boşluk kalır. Şimdi bize diyor ki başlangıçta kalan dört mililitrenin Bu kaplarda kalan boş kısımlara oranı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Mavi kap ondu. dört bölü on olabilir. Sadeleştirirsek ikiye böldüğümüzde iki, iki bölü beş olabilir. Pembe kapta boş kalan kısım altı. Ee, bizim başlangıçta kalan sıvımız dört. dört bölü altı olabilir. Sadeleştirirsek iki bölü üç olabilir. Yine dört mililitre sıvı kaldı. Yeşil kapta da boş olan sekiz mililitrelik bir boşluk var. dört bölü sekizden sadeleştirirsek bir bölü iki olabilir. Yani iki bölü beş, iki bölü üç, bir bölü iki olabilir bu oran. Hangisi olamaz bakalım. iki bölü beş oldu, bir bölü iki oldu, iki bölü üç oldu, dört bölü beş olamaz. Cevabımız D seçeneği olur. on ikinci sorumuz Zeynep'in boy uzunluğunun Ayşe'nin boy uzunluğuna oranı üç bölü dört, Ayşe'nin boy uzunluğunun Ahmet'in boy uzunluğuna oranı iki bölü üç, Ahmet'in boy uzunluğunun Ali'nin boy uzunluğuna oranı dört bölü beştir. Buna göre Ali'nin boy uzunluğunun Zeynep'in boy uzunluğuna oranı kaçtır demiş. Bu oranları bir yazmalıyız öncelikle çocuklar. Bakın burada Zeynep'in boy uzunluğunun Ayşe'nin boy uzunluğuna oranı üç bölü dört olarak verilmiş. Sonrasında Ayşe'nin boy uzunluğunun Ahmet'in boy uzunluğuna oranı iki bölü üç olarak verilmiş. Sonra da Ahmet'in boy uzunluğunun Ali'nin boy uzunluğuna oranı dört bölü beş olarak verilmiş. Bu oranları gördüğümüzde şunu diyebiliriz. Zeynep üç K, Ayşe dört K. Ayşe iki K, Ahmet üç K. Ahmet dört K, Ali beş K diyebiliriz. Ancak bir tutarsızlık olur. Neden? Ahmet burada üç K iken burada dört K. Çocuklar, ikisinin de eşit olması gerekir bu oranları. Ali ile Zeynep'i oranlayacaksak eğer Ahmetler her yerde aynı sayının katı. Ayşeler de her yerde aynı sayının katı olmalıdır. O zaman Ahmetleri bir eşitleyelim. Kesirlerimizi genişleterek eşitliyoruz. E, Ahmet burada üç, burada dörttü. Burayı dört ile genişletelim ve sekiz bölü on iki yazalım. Burayı da üç ile genişletelim. üç kere dört on iki bölü on beş yazalım. Şimdi bakın burada artık tutarlı. Ahmet on iki K, Ahmet burada da on iki K oldu. Problem yok. Yalnız Ayşe'de bir sıkıntı var. Ayşe burada sekiz K, burada dört K. O zaman burayı da biz genişletelim. Ayşe'yi de sekiz kat olacak şekilde iki ile genişlettiğimizde altı bölü sekiz olur. Şimdi tekrar Zeynep altının katı uzunluğunda, Ayşe sekizin katı uzunluğunda. Ayşe sekizin katı uzunluğunda, evet tutarlı. Ahmet on ikinin katı uzunluğunda, Ahmet on ikinin katı uzunluğunda. O zaman Ali de on beş K'dır. Bize Ali'nin boyu uzunluğunun Zeynep'in boy uzunluğuna oranı sor, oranını sormuş.
Ali neydi? on beş K idi. Zeynep de altı K idi. Sadeleştirirsek K'lar gitti. on beşi üçe böl beş, altıyı üçe böl iki. beş bölü ikidir. Cevabımız A seçeneği olur. Evet, bu sorularımız da burada bitti. İlerleyen günlerde diğer sorularımızın çözümlerini de kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilir, arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.